Evet. Az önce bir tane video oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber.
Az önce bir tane video üzerinde bir hata oldu. Ben de tünel arayacağım. Sen? Kanka beni nereye götürdün?
Adam mı?
İşte ondan kaçamıyorum.
Kaç lan!
Az bir tane adam gördüm, canını azalttım, geliyor adam.
Toşçu.
Kanka bir tane adam gördüm, canını azalttım, eve girdi.
Sarı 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 sarı.
Mermim yok, mermim olmadığı için geldim.
Sarı sarı sarı.
Ölme bak.
Mücahit sessiz ol.
Biri geldi. Öldürdüm. Kaçmaya çalışıyor. İzin vermedim kaçmasına.
Hayır.
Hamza sen ortadaki sandığı açtın mı?
Galiba evet.
Hayır açmamışsın. Gel açalım. Benim olduğum yere gel. Kanka bak. Kanka ay açtım ben çıkı almıyorum. Bak seni bekliyorum. Hiçbir şey almıyorum. Tamam.
Hı hı. Ben de çanta yok hala.
Hızlı gel hadi, burada vardır. Bak kanka dokunuyorum. Bak.
Dur geleyim.
Ama hızlı olsan sevinirim.
Al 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 al.
Bunu açalım kanka.
Arkanda bir tane daha sandık var. Oğlum neden sis bombasına sığıyorum buraya?
Kanka.
Ejderha inine gidelim mi?
Ejderhaya.
Hmm.
Benim çok az şeyim var kanka. Senin iyi bir lootun var.
Pardon.
Kanka ben şey portal açmak istiyorum.
Ben de portal gidelim be.
Bende de var.
Açayım mı ben? Kanka.
Arkamdan çeksen geçeceğim. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu da arkadan gelen sesleri boş verin. Ses geliyorsa. Değil mi kanka?
Aha. Sana mı sıkıyorlar bana?
Bana kanka.
Sana?
Yedim.
Şu anda benim mermi ihtiyacım var sadece. Gel bir markete gidelim, silah mermisi stoğu yapak, sonra gidelim burada.
İyi misin kanka?
Evet.
Bu dumanı kim attı?
Bilmiyorum. Belki ben atmışımdır.
Hem bize portal açayım mı?
Gel ejderha inine gidelim. Aç portalık.
Şuraya açayım. Çık kanka çekil. Arkan. Şurada oluyordu. Diğer tarafta da kırmızı var ya, kırmızı yerde.
Gel direkt ejderhaya gidelim. Takip et beni.
Hadi ejderha. Kanka bu arada ben de ejderhanın nerede olduğunu biliyorum.
Ejderha çok vuruyor ama ya.
Tamam.
Sende ne kadar para var?
Orta söyler mi?
He?
Sende?
83.
18.
Oha, sende niye o kadar az?
Bilmem. Aç kanka şeyi, kapıyı.
Açıyorum.
Sandığı açalım direkt. Tamam.
Hı hı. Benim çantam dolu zaten. Ne alabilirim ki?
Üç seviye çanta var. Sen gidiyor musun? Çıktım kanka ben oradan.
Nerede?
Biri var.
Var.
Bot var.
Biri varsa öldür diyecektim.
Bot var. Eline silahını at. Belki bot sözü yapan biri de olabilir değil mi kanka?
Silahlıyım zaten. Hı hı.
Benim arkamdan var.
Ben biliyorum yolu zaten, ne bu?
Şu an doğru yoldayız abi.
Hı hı.
Direkt arkamdasın.
Şimdi ejderha gelecek buraya.
Elime silahımı aldım. Şuradan geçecek. Evet.
Ama ejderhanın canı çok yavaş gidiyor ya.
Açalım.
Yardır. Bir.
Bir dakika. Ben ne yapacağım?
Ben de yine yapıyorum.
İki tane, ben ikisini de yapacağım.
Hayır, bir tanesi zaten fulluyor. Aga.
Adamlar geldi. Kanka izin verselerdi ben de kendimi kurtaracaktım. Adamlar mı vardı içeride?
Ejderha onlara niye saldırmadı?
Bilmiyorum. Çok kötü ya. Çok kötü gitti her şeyimiz. Şok cihazı, paralar, silahlar, dürbünler değil mi?
Maalesef evet.
Kanka bence bu sefer oraya yine atlamayalım.
Niye?
Bilmiyorum. Ben seni takip etmiyordu. İndirmiyordu da. Ben atladım.
Kanka ben oraya gitmiyorum.
Orada adam da pusmuş.
Oraya gitmiyorum ben senin gittiğin yere. Sonra bana taşıma tamam ölürsen. Tamam.
Hı?
Kanka bak ölürsen bana bir şey deme çünkü ben başka yerdeyim. Ben oraya atlamayacağım dedim.
Kar 98 vardı, keşke gelseydin.
Tamam. 3 seviye çanta buldum direkt ilk evden.
Bende de var. Neyse ki buradaki artıkları çantaları full oldukları için alamıyorlar ve bana kalıyor.
Burayı da kimse inmemiş. Çok güzel eşyalar var.
Ben şu anda direkt çok güzel silahları buldum.
Oy anam oy oy para kutusu çıktı. Eşya kutusu çıktı. 2x. Ben bombalı bölgedeyim.
Ben direkt 3 seviye, kask 3 seviye, yelek 3 seviye. Benim her şeyim 3 seviye.
Benim tek çanta bir seviye. Kanka DPC aldım.
Benim şu an iyi lootum var benim.
Scar'ı bıraktım, DPC aldım. DPC.
Ben yine ejderhanın evine gidebilirim.
Ben gitmeyeceğim. Sen gideceksin mi?
Gidek mi?
Ben gitmeyeceğim ya.
Niye?
Gittik zaten olanları gördük.
Belki bu sefer pusmuyorlardır.
Yok ben gitmeyeceğim. Sen?
Ben de gitmem o zaman. Kendini mi iyileştirdin?
Yok. Kanka bu arada bak adamlar ben bu taraf olsaydı ne yapacaktım söyleyeyim mi? Kendimi kaldıracaktım. Gördün oldu çünkü gitmedik değil mi direkt? Normalde öldü. Ben kendimi kaldırabildim ama adam taradı. Benim yakın adam değil dağdan oğlu şey düştü. DPC ben seviyorum. Sen?
İyi sever misin?
İlk oyuna giderken güzel karakter.
Kanka ilk oyuna başladığında eline geçen ilk silah neydi?
Oyuna ilk başladığımda.
Evet, oyuna ilk geçen silah.
Ne bileyim ben 5 yaşında oynamaya başladım.
Bence pompalıdır.
Yok.
Tabanca da olabilir.
Ben eskiden hep tek başıma oynarken küçük evlere atlıyordum hep.
Aha.
Nedense.
Çünkü daha az adam çıkıyordu. Değil mi?
Onunla alakası yok. Oralarda daha iyi loot yapabiliyordum ben nedense.
Evet kanka, küçük yerlerde de iyi loot yapılıyor. Değil mi?
Hı hı.
Şu an kanka benim çok iyi bir lootum var.
Uf, benim var ya kar 98 mük.
Kaç x taktın? K984.
6x'im var benim.
Sana 556 gerekiyor mu?
Ben de bana gerek değil ama var ben.
Ben çok fazladan var mı?
Ben de 370 400 bende 500 var.
Hı.
Bak.
Tamam kanka.
Hem param da var. Uzunca buraya bir tane biri geldi. Bot mudur adam mıdır bilmem ama canımın yarısını indirdi. Buralarda sandık var.
Seni almaya geleyim mi?
Arabam varsa gel.
Arabayı da sen yapmak istiyorsan da yap kanka. Tamam. Geldim.
Hoş geldin. Ben süreyim mi araç?
Arabayı... Tamam. Klasik arabamız. Tabi bende de sensiz.
Yani desensiz.
Aha, bak.
Ben de desenli maalesef. Alanın ortalarına gidelim.
Ayağı korktu. Allah kanka. Kanka. Sen de fazladan dört çıksan mı?
Maalesef yok.
Fazladan dur mu? Bu omuz tuttu. Kanka gördüm, ben bir şey yapmadım değil mi?
Mücahit iyi misin? Fazladan bende 2x var.
3x.
2x çünkü bende de.
Ben de 6x.
2x oyunun en lanetli dürbünü.
Ben de 6x ile 4x şu an kullanıyorum. Biri kar 98 için, biri de şu büyük silah.
DP'si hızlı öldürüyor ya.
Ama yakından. Uçuş gücü.
Sen bir kere uzaktan bir adamı DP'siyle öldürmüştün.
Aa, videomda var bu arada o.
Uzaktan da öldürüyor. Alan dışındasın. Alan dışındasın şu an.
Ah be, benzin almadık, inşallah bir şu benzin bitmez.
Bir şey olmaz ya, araba değiştirebiliriz.
O arada iki kişi.
Aa, kanka, kanka.
Koş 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 koş. Şu açsana 2 dakika.
Kanka bitti olsun. Arkadaşlar bu da arkadaşımın kardeşiydi.
Evet.
Ondan değil mi kanka? Tot. Burayı boş verin. <laughs> Hiç adamlardan geçmedik değil mi yandan? Değil mi?
Hı hı.
Tamam, çünkü ben gittim ya. Ben gittim, ne yaptın herhalde? Araba sokmuş. Bu da biraz uzalım mı?
Burada az önce ölü biri vardı. Sen onu mu baktın?
Aha bak şu. Zaten hiçbir şey yok kanka.
Mermisini almışsın.
0.45'ten 45 tane aldım. Sen gerekiyor musun? 45.
Ben kullanmıyorum. Ben 6
O 98'e bak.
6x dürbünümle dışarılara bakıyorum. Aga.
Benim yüzüme baksana kanka.
Ben buradaki evlerin çatısına çok kolay çıkarım ki.
Hadi çıkalım.
O sırada adamlar gelir ve araba görür. Bunlar nerede ama? Buradayız ki. Ah beyaz kalsın.
Adam var şuralarda.
Nerelerde?
Kanka.
Drop.
Girelim mi ona? Şartmış hava şartı. Gel gidelim.
Neredesin? Dur vurayım adamları. 6x dürbün var.
Gel bana.
Aha biri
Arabayla gideyim mi oraya, sen beni korursun.
orada, biri baygın.
O kanka. Kanka. Kanka benim ekrana bak. Benim ekrana bak. Direkt yanımıza drop düştü. Ben onu alıyorum direkt. O zaman sen ne bak. Benim çünkü hiçbir şeyim yok değil mi kanka? Ben de ondan. Kanka adam geldi. Kanka adam geldi kanka.
Kanka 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 kanka.
Öldürürsün diye bıraktım onu da öldüremedin ya. Bir kişiler değil mi?
Canı çok azdı. Evet, bir kişi. Oğlum ben kanka kendini canlandırıyor.
Öldürürsün diye bıraktım.
Kendini canlandırıyor. Vur onu, kendini canlandırıyor.
Nerede?
Adam burada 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 önümde kendini canlandırıyor.
Awesome.
Kanka şu kendini canlandırıyordu, gördüm.
Thanks.
İyi ki gördüm ha. Değil mi?
Öldüremezdik ki zaten. Canım minicikti. Vururdum bir tane. Ben de dedim ne oluyor, kalktı mı bu? Aa, kendini canlandırma varmış.
8x var değil mi adam?
Ben alayım mı?
Aa.
Sana 6x vereyim, ben 8x alayım. <gasps> Gizli anahtar odası var bende.
Oğlum ben...
Abi kim götürecek beni? Beni kim götürecek?
Kanka bak buraya da 8x attım.
Kim götürecek?
Ben.
Tamam.
Kanka bak şuraya 8x attım bir tane daha. Bende var.
Bana gerek yok, var bende.
6x'in teşekkürler. Bir de kal 98 atsan güzel olurdu.
Maalesef araba geliyor.
Kanka bu arada ben drop'tan P90 aldım.
Aga bir dakika beni korusana. Bir dakika.
Oha! Adamla 128 TL çıktı.
Bir dakika beni koru. Bir silip geliyorum. Geldim. Dur dur.
Kanka hızlı al.
Müco gel. Dön arkaya. Tamam git. Tamam git söyleyeyim. Aga hayır, beni niye bindirdin? Çık şundan.
Hayır, biraz yukarı çıkardım kanka arabaya.
Bana 15. Sende 556 mermi var.
0, bana 0.45 gerekiyor.
556 mermi var.
Sende 0.45 var.
Şerefsiz bana sıkıyor. Onu da isabet ettiremiyor.
Adamı şimdi gördüm kanka. Adamı görmemiştim, şimdi gördüm. Kanka buradan gidelim mi?
Niye?
Kanka bu zaten ne oluyor belli. Bende 148 lira var. Hiç kanka onlarda 0.45 var mı?
Ya bak vallahi. Araba geliyor. La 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 la, uzaktan sıkıyor. Nereden sıkıyor bu? Heh. Ölürsem fena giderim.
Kanka kanka.
Kim attı onu?
Molotov attı adam.
Neredeydi?
Bilmiyorum ki.
Ah.
Yukarıdaymış. 6.38 aldım.